Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere evde birebir orijinal pastane poğaçası nasıl yapılır onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi poğaçaların bitmiş hali, zeytinli, peynirli, sade ve kaşarlı olarak tam dört çeşit poğaça yaptım. Pastanedeki poğaçaların hepsi tek bir hamurdan yapılmaktadır. Sizlere yağlar hakkında da birkaç bilgi vereceğim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Pastanelerde satılan poğaçalardan hiçbir farkı yoktur bu tarifin. Birebir aynısı, bütün aşaması aynı. Evet, şimdi malzemelere geçebiliriz. bir kilo pastalık un, üç adet yumurta, altmış gram yaş maya, kırk iki gramlık paketlerden bir buçuk paket, yetmiş gram toz şeker, otuz gram tuz, iki yüz mililitre su ve iki paket görmüş olduğunuz gibi Ülker'in terem, teremyağı margarini var. Evet, pastanelerde kullanılan margarin, e, alba yağıdır. Alba yağına en yakın, e, margarin marketlerde satılan Ülker teremyağıdır. Alba yağının muadili Ülker teremyağı margarindir arkadaşlar. Sizler de Ülker teremyağını kullanabilirsiniz. Evet, bu yağların oda sıcaklığında beklemiş, yumuşamış olması gerekmektedir. Öncelikle yağları görmüş olduğunuz gibi derin bir kabın içine aldım. Hemen ardından tuz, şeker ve mayayı üzerine ekleyerek bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Üzerine yumurtaları da ilave edip karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet, yağ oda sıcaklığında beklediği için zaten, e, krem gibi bir dokusu var. Evet, üzerine suyu da ekledikten sonra direkt olarak unu azar azar ekleyip yoğurma aşamasına geçebilirsiniz. Evet, yoğurma aşamasını yaparken de unun lastiklenme, hamurun lastiklenmemesine dikkat etmelisiniz. Eğer hamurla çok fazla oynarsanız hamurunuz lastiklenir ve güzel bir poğaça olmaz. Hamuru bir an önce kolay bir şekilde yoğurmanız gerekmektedir. Hızlı bir şekilde. Evet, şu anda hamurumu yoğurdum. Hamurunuz unun kalitesine, markasına göre biraz yumuşak olabilir. Eğer çok fazla yumuşaklık olursa üzerine un ilave edebilirsiniz. Bir miktar unu ilave edip hamura yedirdikten sonra hamurunuz hazır olacaktır.
Evet, şimdi hamurun kıvamını da sizlere göstereceğim. Ben de un ekledim görmüş olduğunuz gibi biraz daha hamurun toplaması için. Yalnız poğaça hamurunun kesinlikle yumuşak ve hafif ele yapışıyor olması gerekmektedir. Güzel bir poğaça yapmak istiyorsanız, pamuk gibi bir poğaça yapmak istiyorsanız hamurunuzun kesinlikle yumuşak olması gerekmektedir. Evet, hamuru yoğurduktan sonra hiç dinlendirmeden direkt olarak dört parçaya böldüm. Ve şu anda hamurumu kesiyorum. Bu tariften toplamda yirmi dört adet poğaça çıkacaktır. Evet, hamurları kestikten sonra yuvarlama işlemine geçebilirsiniz. Yuvarlama işleminde bu şekilde içten dışa doğru avucunuzun içine hamurları alarak üzerlerine bastırarak güzelce yuvarlıyoruz. Büyük olan hamuru yine elinizle keserek diğer küçük olan hamura ilave edebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi içten dışa doğru bastırarak güzelce avucumun içinde yuvarlıyorum ve büyük olan hamuru kestim, diğer küçük olan hamura ilave ettim. Eğer poğaçalarınızın düzgün çıkmasını istiyorsanız, çatlak çatlak olmasını istemiyorsanız yuvarlama işlemine özen göstermeniz gerekmektedir. Anlatmış olduğum gibi hamurları bastıra bastıra sıkı bir şekilde yuvarlamanız gerekmektedir. Evet, hamurların hepsini yuvarladım. Toplamda yirmi dört adet poğaça çıktı. Yuvarladığım hamurları bu şekilde yirmi dakika boyunca dinlendiriyorum. Evet, hamurları yirmi dakika dinlendirdikten sonra iç malzemelerini ilave edeceğim. İç malzemelerini hamurlara eklemek için hamurların üzerine bastıracağım. Hamurlar birbirine girmesin diye aralarını açtım ve elimin alt kısmıyla peynirli poğaçalara bu şekilde bastırıyorum. Neden bu şekilde bastırdığımı da birazdan sizlere göstereceğim. Aynen bu şekilde peynirli poğaçalara bastırmanız gerekmektedir. altı adet peynirli yapacağım. Diğer hamurlara nasıl bastırdığınızın önemi yok. Evet, peynirli olan poğaçalara peyniri ilave ediyorum. Hemen ardından çekirdeği alınmış kahvaltılık zeytin ilave edeceğim. Pastanelerde dilimlenmiş zeytin kullanılmaktadır. Ve yarım yağlı kaşar peyniri ilave ediyorum. Diğer geriye kalan altı adet hamur ise sade poğaça olacak. Evet, şimdi bu hamurlara neden bu, o şekilde bastırdım? Şimdi göstereceğim. Bakın. Hamurun iki tarafının kalınlığı fazla olması gerekmektedir. Ve bu şekilde iki ucundan tutup, aynen bu şekilde iki ucundan tutup tam ortadan üstüne katlamak gerekmektedir.
Evet, bu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Ve hemen ardından elinizle bu şekilde hamura bastırıyorsunuz. Evet, hamura malzemeyi koymadan önce elimin altıyla bastırmamın sebebi işte bu arkadaşlar. Peynirli poğaçaya dudak verme işlemidir. Bu işleme de peynirli poğaçaya dudak verme işlemi denilmektedir. Evet, peynirli poğaçayı gösteren zaten poğaçanın dudak kısmıdır arkadaşlar. O dudak kısmının oluşması için hamura peyniri eklemeden önce elinizin alt kısmıyla bastırmanız gerekmektedir. Aynen bu şekilde görmüş olduğunuz gibi peynirli poğaçaların hepsini güzelce bastırıyoruz. Şimdi ise zeytinli ve kaşarlı poğaçayı yapacağım. Bu şekilde hamuru bir kez katlayıp zeytinleri hamurun içine alıyorum. Ve kenarlarından hamuru uzatarak üzerine elimle birkaç kez bastırıyorum. Hamurun ek kısmının da altta tam ortada kalması gerekmektedir. Hamur kabarırken hamurunuzun açılmamasını istiyorsanız bu da çok önemlidir. Şimdi çok kişi soracak eminim ki tereyağı kullanabilir miyim diye. Arkadaşlar biz de evde normalde margarin kullanmıyoruz. Her şeye tereyağı kullanıyoruz. Yalnız bazı ürünlerde margarinin verdiği sonucu tereyağı kesinlikle vermez. Tereyağı bir susuz yağdır. Susuz yağ olduğu için bu tarz ürünlerde hamura yumuşaklıktan fazla kıyırlık verir, kuruluk verir. Hamur e, piştikten sonra kupkuru bir hamur olur arkadaşlar. Yalnız margarin, yani alba yağı dediğimiz margarin bu tarz ürünlerde tamamen e, ürün piştikten sonra yupyumuşak kalmasını sağlamaktadır. Evet, sade poğaçaları da tepsiye alıp bu şekilde üzerlerine bastırıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüz yuvarlak oldu sade poğaçalarımda. Evet, şu anda poğaçalarım hazır. Sadece üzerlerine yumurta sarısı süreceğim ve çatal çekeceğim. Hiç dinlendirmenize gerek yok. Direkt yumurta sarısı üzerine sürüp poğaçalarınızın üzerine tarak çekebilirsiniz. Evet, bu şekilde zeytinlere tam ortadan tarak çektim ve üzerlerine çörek otu ilave ediyorum. Sade olan poğaçalara da isterseniz artı şeklinde tarak çekebilirsiniz. İsterseniz sadece susam da atabilirsiniz. Evet, kaşarlı poğaçayı da direkt olarak bu şekilde susama buluyorum. İsterseniz az miktarda üzerine susam da serpeleyebilirsiniz. Yalnız çoğu yerde orijinali budur arkadaşlar. Kaşarlı poğaça komple susama bulanmaktadır. Evet, şu anda poğaçalarım pişmek için hazır. Pişirmeden önce bu şekilde yarım saat boyunca dinlendiriyorum.
Poğaçalara çatal çekme işlemine de pastacılıkta tarak çekme işlemi denilmektedir. Evet, biz üretimhanede e, çatal yerine taraklar kullanıyoruz poğaçaların üzerinde ya da bu tarz ürünlerde. Yarım saat dinlendirdiğim poğaçaları yüz derece fırında on iki on üç dakika mayaya getirip fırının derecesini yüz yetmiş dereceye çekip fanlı ya da fansız alt üst ayarda on üç on dört dakika pişiriyorum. Ve poğaçalarım fırından çıktılar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldular gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet, ocağa çayı da ekledik. Görmüş olduğunuz gibi çayımız da şu anda hazır. Birazdan ailecek hepsini yiyeceğiz inşallah. Şu an herkes beni bekliyor. Video çekimi bitsin de bir an önce karnımızı doyuralım diye. Evet, sabah aynısından iş yerinde yemiştim. Şimdi tekrar yiyorum. Gerçekten hiçbir farkı yok arkadaşlar. Hatta evde yapmış olduğum poğaça daha güzel oldu, emin olun. Kesinlikle denemelisiniz. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.